Taylar box içinde. Start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. beş numaralı Long Runner rakiplerinden iki boy sonra koşuya başladı. Liderlik mücadelesinde dokuz numaralı Bella Ciao bariyer dibinden gelip liderliği aldı. bir buçuk iki boy kadar da fark yaptı. yedi numaralı Rampage ikinciliğe girdi. Hemen sağrısında bariyer dibine yakın on bir numaralı The Last Romance üçüncülükte. iki buçuk boy kadar gerisinde ortada. sekiz numaralı Yamanlar Bey'i dördüncü sırada. Hemen sağrısında içeride üç numaralı Ghost Paşa var. iki buçuk boy kadar gerisinde. Ortada dört numaralı Lead Soldier. Hemen sağrısında bariyer dibinde on numaralı Queen of Proti var. bir buçuk iki boy kadar geride. Ortada iki numaralı Fearless Action, yanında altı numaralı Padre Padrone, daha sonra bariyer dibinde bir numaralı Aragorn. iki boy gerisinde de beş numaralı Long Runner sırasıyla Taylar son altı yüz metreye girmek üzere. dokuz numaralı Bella Ciao kaçıyor. Fark iki boy. Bariyer dibindeki on bir numaralı The Last Romance ikinciliğe girme uğraşında, hemen dışında yedi numaralı Rampage de var. iki boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Yamanlar Bey sırasıyla Taylar son virajı dönüyor. dokuz numaralı Bella Ciao virajı önde döndü. Fark bir boy. Şimdi ortadan on bir numaralı The Last Romance geldi. Rakibini yakaladı. Ondan liderliği daha süratli almaya çalışıyor. Bella Ciao da mücadeleyi bırakmadı. Daha geriden dıştan sekiz numaralı Yamanlar Bey'in de ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye girdi. on bir numaralı The Last Romance liderliği almaya çalışıyor. En dış kulvardan da beş numaralı Long Runner geliyor. Son yüz metreye girildi. En dıştan beş numaralı Long Runner hakim oluyor. Farkı açıyor. Üst üste üçüncü kez kazanıyor. Koşunun ikincisi son hatayla iki numaralı Fearless Action oldu. on bir numaralı The Last Romance de bu önemli koşuyu üçüncü olarak tamamladı. Grup bir mücadele olan Çaldıran koşusunu Sayın Nimet Arif Kurter'in sahibi olduğu beş numarayla start alan Long Runner Ahmet Çelik'le kazandı. Koşudan üçüncü olarak ayrılan on bir numaralı The Last Romance de eküriydi.